Şimdi bu dikkati çektiğiniz nokta son derece önemli. Çünkü biz insana dikkati çekiyoruz ve belki <clears throat> niyet itibariyle ve irade itibariyle insanın temel isteklerinin bu ahlakilik açısından taşıdığı değer itibariyle konuyu değerlendiriyoruz. İnsanı değerlendirirken de onun mesuliyetini, bu mesuliyetin ona kazandırdığı ödev duygusunu, fakat bu mesuliyet ve ödev duygusu dolayısıyla da kendi kendisiyle bütünleşme cehdi olan özgürlüğünü gündeme getiriyoruz. Yani eğer insan kendini zincirleyen o farklı dış alanların esiri olmaya devam ediyorsa ve %100 bunların esiri olarak ortaya çıkıyorsa, bunlar arasında tutkular olabilir, hırslar olabilir, kıskançlıklar olabilir. Onu doğru noktadan ayıran pek çok yanlış ama ona ilişkin hususiyetler, beşeri hususiyetler olabilir. Bunların tutsağı olduğu sürece, bu özgürlüğü kendi içinde doğru kavrayamadığı sürece mesuliyeti değere, ödeve yönelmesi de söz konusu olamıyor. Şimdi bundan hareketle geçen haftaki ahlaki çözülme problemini gündeme getiren ilmi toplantınızın temelde bir insan sorunuyla karşılaşmış olduğunu söyleyebilir miyiz? Eğer bir çözülme varsa, insanın kendi kendisiyle olan alakası, ilişkisi, kendi içinde bulması gereken ahengi, değil mi, düzeni bakımından bir bozulma da var. Ve özellikle bu noktada var. O zaman çözülme niyetlerin çözülmesinden, çözülme insanın kendisi üzerindeki doğru idrakin çözülmesinden ve çözülme iyi bir idrak olsa da bunu eyleme, davranışa getirememenin oluşturduğu çözülme anlamında düşünülmek durumundadır.
Evet. Evet.
Biz ahlakı çoğunlukla toplum içinde ele alırken hadisenin bu temel insan vasfını ihmal ediyor gibiyiz. Çünkü ahlak adına burada pek çok defalar söylediğim gibi bir fotoğrafı inceliyoruz. İnsanlar şekli anlamda doğru hareketler yapıyor olabilirler. İnsanlar hatta sonuç alınan hareketler de yapmış olabilirler. Bunlar doğrudur, iyidir diye vasıflandırılabilir. Fakat içinde bizzat insan olmadıkça, ki bunu fotoğrafta görmek pek mümkün değil. Bazen mümkün oluyor ama olmayabiliyor.
Sonuç alınsa bile aslında onun temelindeki insanın ne olduğuna ilişkin, onun temelindeki insanın kendisini idrak edişine ilişkin ve kendi mesuliyetini yaşayışına ilişkin bir ana nokta var. Bunu gündemde tutmak ve insan olarak kendimizi fark ederek işe koyulmak durumundayız. Bir farkındalık dedik. Bu farkındalık evet bilgiye ilişkin bir farkındalıktır. Fakat bu farkındalık aynı zamanda vicdana ilişkin bir farkındalıktır. Siz benden daha iyi bunun etimolojisini vereceksiniz. Fakat vicdan vecede ile alakalı. Yani insanın kendisi olmak bakımından olduğu o yer, bulunduğu o yer. O halde insanın varlıktaki vasfı, varlık olmaklığı itibariyle temel özelliği bir ahlaki varlık olmasıyla alakalı. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber kendini tanımlarken ben mekarimi ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Yani güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. O halde güzel ahlakın tamamlanması işi, tezyin ahlak, Hazreti Peygamber üzerinden düşünecek ve onu kendimiz için bir örnek olarak alacak olursak aslında ahlakın bir başka ifadesi olmuş olmuyor. Bu hususta ne diyeceksiniz?
Şimdi efendim başlarken anlam ve değer diye başladım. Rakamlar, harfler vesaireden girdik. İşin temeli insanın kendini anlamlandırması ve kendine biçtiği değerle alakalı gözüküyor.
Evet. O halde kendinin bir farkına varacak.
Kendinin farkına varacak, kendi konumunu doğru tanımlayacak, belirleyecek.
Mahiyetini anlayacak. Konumlayacak, evet.
Asıl mesele bu.
Konumlandıracak.
Şimdi İslam açısından Hazreti Peygamber'i yad ettik. İslam açısından baktığımızda bir emanet meselesi var. Allah emaneti yerlere göklere arz etti, dağlara arz etti. Onlar onu yüklenmekten kaçındılar, çekindiler. Onu insan yüklendi ve ayetin bitişi çok enteresan. Meali tam veremiyorum.
Evet.
O ne kadar zalim, ne kadar cahildir diye bitiyor. Şimdi bu zulüm, evet, evet, evet.
Ne münasebet var diye soruyorsunuz. Bu iki hüküm arasında ne münasebet var?
Zulüm ve cehalet.
Evet.
Şimdi insanı insan yapan asıl onun sahip olduğu yetenek, kabiliyet, düşünme yeteneği, akıl dediğimiz şey. Akıl bağ demek, bağlayan demek.
Evet, bağlayacak. Ya düzeni fark edecek, ahengi bulacak.
Dolayısıyla anlamı ve değeri üreten yeteneği insanın akıl. O terimde boş yere abes olarak kullanılmış da değil. Şimdi insan aklıyla varlığı ve kendini tanıyacak, tanımlayacak, anlam üretecek.
Aklını beslediği oranda cehaletten kurtulacak. Bu cehaletten kurtulmuşlukla, yani ilim sıfatıyla, hikmet sıfatıyla daha genel olarak alırsak, davranışlar ortaya koyacak, zulümden kurtulmuş olacak. Ve dolayısıyla biz ahlakı tanımlarken işi hep duygusal boyuta, gönül boyutuna, vicdan boyutuna indirgediğimizde bir problem çıkıyor gibi gelir bana. Çünkü zulüm ve cehalet ikisi bir arada zikrediliyor. İnsanı bekleyen iki tehlike bu. İnsan aklını besleyerek, doyurarak cehaletten, iradesini doğru kullanarak da zulümden kurtulmuş olacak. Şimdi efendim eylem nasıl ortaya çıkıyor? Niyet dedik ama bu niyet çok basit bir şey de değil. Şimdi niyeti şekillendiren, o niyetin piştiği diyelim mutfakta, kotarıldığı mutfakta o kadar malzeme var ki. Bu genetik dediğimiz kalıtımsal özelliklerimiz var. İnsan asabi bir ana babadan doğmuşsa asabi oluyor. Yani bunu değiştirmeniz mümkün değil.
Asabiyetiyle mücadele etmesi lazım ama kendini orada bırakmayacak.
Evet, ancak kontrol edebilir onu.
Evet, evet.
Kontrollü kullanabilir. Çok tez canlı bir nesilden geliyorsa ya da o öyle bir aileden geliyorsa tez canlıdır. Bunu değiştiremezsiniz. Sadece kontrol edebilirsiniz. Aldığı kültür var. Mensubu olduğu dini ilkeler bütünü var. Efendim gelenek, görenek var. Beklentileri var, korkuları var. Yaşadığı tecrübeler var, iyi kötü. Bütün bunların hepsinin harmanlandığı bir yerden niyet dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Ama biz bunları gerekçe göstererek ferdi, bireysel sorumluluğumuzu başka yerlere fatura etme noktasında değiliz. Netice itibariyle bütün bunlar ışığında düşünen, taşınan, tercihini yapan, eylemi ortaya koyan benim. Bir defa insan bunun farkına varması lazım. Bir. İki, şimdi bilgi, akıl dedik ama akıl tek başına eyleme dönüşemiyor hocam. İrade dediğimiz bir şey var. Şimdi ben şöyle bir örnek veririm hep. Bir onkolog uzmanı, onkolog doktor düşünün, profesör doktor, efendim operatör de olsun. Efendim sigara diye bir iptilamız var biliyorsunuz. Sigaradan dolayı akciğer kanseri olmuş bir hastasının ameliyatını yaptıktan sonra dışarıya çıktığını düşünelim. Ne yapar? Sigara gibi bir alışkanlığı varsa bir sigara yakar. Şimdi bu yakmak ister, yakar ya da yakmaz.
Yakmak ister, yakmaz.
Şimdi yaktığını biz varsayalım. Şimdi dört temel erdem var biliyorsunuz klasik Platon'dan bu tarafa gelen. Aklını kullanırsa insan olması gerektiği gibi buradan bir bilgelik, hikmet çıkar. Bu bir erdemdir, aklın erdemidir. İnsanın temel güçlerinden birisi arzu gücüdür. Onu dengeli kullanırsa buradan iffet, dengelilik diye bir erdem çıkar. Öfke gücünü kontrol eder, dengeli kullanabilirse buradan cesaret, şecaat dediğimiz bir erdem çıkar. Bir de adalet duygusu vardır insanın.
Bütün bunların koordinasyonuyla ortaya çıkan bir erdemdir o da. Şimdi bu onkolog örneğimizi alalım. Bu adalet duygusu mu yok? Arzularını mı kontrol edemiyor? Öfkesine mi yenik düşüyor? Yoksa aklını mı kullanamıyor? İlk baktığımızda bunun hepsini kullanan bir insan ki o payelere ulaşabilmiş. O sosyal statüyü, akademik statüyü elde edebilmiş. Ama o konuda iradesinde bir zaaf var. Biliyor halbuki o, yani o sigara denen illetin nelere mal olacağını, hangi tahribatı yapacağını bildiği halde iradesini kontrol edip de ondan kendini kurtaramıyor. Şimdi burada bir başka eksik bir şey var gibi geliyor bana.
Ne olabilir?
Yani şimdi ben diyorum ki bilgiden iradeye geçişte iradeyi asıl şekillendiren bilgiye olan güven. Bilginin daha hangi yönünün güvenilir olduğu, o bilginin iman noktasına, inanç noktasına taşınması. Yani bir katalizör orada iman, iradenin, bilgiden iradeye geçişte. Şimdi ben iki seçenekten ikisinin de ayrıntılarını biliyorum. Ama birinin diğerine göre benim için daha güvenli olduğuna inanırsam onu yaparım. Dolayısıyla buradan biz ahlakla din ilişkisine geçme şansına sahibiz. Çünkü iman dediğimiz şey en çok din alanında geçerli olan şey. Şimdi din bizi öyle bir yerden yakalıyor ki iman noktasında gözümüzün görmediği, elimizle tutamadığımız, kulağımızla işitemediğimiz, yani duyu organlarımızla algılayamadığımız bir gerçeklik alanına bizi yönlendiriyor ve kendi güvenliğimizi ve bütün bu bize verilen yetenekleri kullanmanın doğruluğunun garantisini orada bize bulduruyor.
Evet, bunu da çok şimdi çokça genel anlamda kullanıldığı o şekilden biraz daha farklı takdim etme imkanımızın iki felsefeci arasında mümkün olduğunu düşünüyorum. Ve galiba çok daha etkin olacaktır. Eğer kullandığımız bu iman sözcüğünün altındaki temelindeki etimolojisindeki emn kökünü alabilirsek, <clears throat> buradan emniyet yani güven duygusunun aynı kelimeyle ifade edildiği, aynı kökten gelen bir kelimeyle ifade edildiğini duyursak, mümin kelimesinin aynı kökten geldiğini düşünecek olursak, şöyle bir çıkarsamada bulunmamız da mümkün olabilir. İman geçen hafta Sayın Yurdagül Mehmetoğlu ile konuştuğumuz gibi güvenmekle de alakalıdır ve özellikle güvenmektir.
Bu sadece bilgiyle alakalı değildir fakat varoluşumun bir teslimiyetiyle alakalıdır. Çünkü ona güvenmekteyim. Tıpkı bir dosta güvendiğim gibi. Allah'a da güveniyorum. Özellikle ona güvendiğim için diğer dostluklar da onun peşi sıra gelebiliyor. Fakat bu güven aynı zamanda kendine güvendir.
Evet.
Bu kendine güven dolayısıyla bu iman hamlesini de bir defa daha hatırlayalım. Kendimize güvenebildiğimiz için güvenebiliyoruz ve güvenebildiğimiz için de kendimize güvenebiliyoruz. O zaman ben muktedir olurum ki yanlış bildiğim o şeyi gerçekleştirmeyeyim, yapmayayım. Doğru bildiğim o şeyi de gerçekleştirmiş olabileyim. Çünkü kendime bir güven duyuyorum. O halde insanın insanla buluşması, insanın kendi mahiyetini fark etmesi, kendi mahiyetini böyle bir alan dolayısıyla fark etmesi, aynı zamanda kendisine güven duymasına da imkan verecek bir temel oluşturuyor.
Çok doğru hocam.